Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir gün kardeşimle yer değiştiriyorum. Ben küçük oluyorum. O da büyük. O zaman videomuza geçebiliriz. Abla üstümü giyindim ben.
Aa, abi geldi sana abi. Gel buraya. Al sana abi.
Ben dışarıda top oynayacağım.
Okay.
Abla cama bak. Evden kaçtım ya.
Valla.
He. Oha! Nereye çıktım ben? Korkuyorum. Hop atladım.
<laughs> Direkt oturdu. Ha, çok güzel.
Abla.
Çok güzel.
Abla ben okula gidiyorum.
Diyeceğim baba ol, baba ol. Baba ol. Baba ol. Ben de anneyim.
Tamam. Ben okula gideyim. Bari.
Arkadaşlar yer değiştirdim ben yine. Baba ol.
Arkadaşlar kardeşim ana oldu ana.
Baba ol. Baba ol. Baba ol diyeceğim.
Tamam arkadaşlar.
Bakalım kabul edecek mi?
Ben de gideyim bari.
Bilmiyorum. Kabul eder mi bilmiyorum.
Aa eşyalarımı verdim.
Baba ol dedim. Acaba ne diyecek?
Arkadaşlar bu arada e, şuradaki ayarlara girdiğinizde bak şuraya tıkladığınızda şuraya basarak gidiyorsunuz ve hızlı koşabiliyorsunuz arkadaşlar.
De o köpek. He bu köpek. Köpek köpek. Hmm,
Aa yanlış yoldan geldim. Neyse bisikletimle gideyim bari okula.
Hop. Ne yapacağım? Ha. Üstünde zıpla tamam mı küçük küçük?
Ay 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 ay.
Baba olacak galiba. Bakalım ne yapacak? İzleyelim.
Şuraya bisikletimi koyayım. Aa ders başlıyor, gireyim bari. Oh be okul bitti ya. Hemen gideyim şuradan bisikletimi alayım. Herkes gitti, en sona ben kaldım ya. Sınav da çok zordu.
Aa gitti. Bebek sen burada bekle. Tamam mı sen bana? Nereye? Nereye? Küçük küçük. Aa, bir şey mi istiyorsun? Ne oldu? Bakalım ne yapıyor?
Ay yanlış yeriz ya. Şuradan bisikletimi alayım. Gideyim eve. Neyse kısaltma yolunu kullanayım bakalım.
Ne istiyorsun? Ben sizin saray.
Akşam oldu. Oh be, hele şükür eve geldim.
Gülme.
Anne ben geldim.
Nereye gidiyoruz? Abla bir araba aldık. Abla seni ez ezecektim. Abla bin arabaya.
Ben nerede?
Hani, hani e, şu açık yeşil araba var ya ona.
Nerede çıkıyor?
Bunun önüne geliyorum. Ha bak burada.
Ben göremiyorum. Ben...
Hı. Hı. Yok o benim küçük küçük.
Git lan başımdan. Ana beni alır mısın? Başka yer yok da.
Hı. Tam o küçük kuçu aldı.
İmdat.
Küçük kuçunun üstüne ben.
Kutu kutu. Beni alsana kucağına.
Ha tamam. Hı. Sen de buraya otur.
Oturdum.
Tamam. Hadi gidiyoruz.
<coughs> Gidelim.
Gidiyoruz. Nereye gidelim? Sinemaya.
Sinemaya. Ama ben üstümü değiştirmedim anne.
Bir şey olmaz.
Neyse çantamı da araba şuraya bırak bırakıp.
Karakterinde sorun var. Sorun var.
Ana ben sorayım mı? Ana ben evde kalacağım.
Git evde kal. Parka, sinemaya götüreceğiz. İyilik yapıyoruz. İyilik de yaramıyor çocuğa.
Of neden açılmıyor bu kilit ya?
Buradan mı gidiyorduk? Evet.
Oh hele şükür açıldı.
Neredeydi şu sinema?
Aa oyuncak bebeğimi burada bırakmışım.
Lanet olası.
Sen burada kal. Gel gel gel. Burada mı kal? Burada kal.
Ha, buradaydı değil mi?
Burada kal oyuncak bebeğimiş. Neyse gideyim de üstümü değiştireyim bari.
Tam sonra sinemaya gelirsin artık.
Oh be üstümü de değiştirdim. Gideyim annemlerin yanına gideyim bari.
Sinemaya gel.
Of bu kilit neden açılmıyor? Oyuncak bebek sen burada kal tamam mı?
Anne ortada.
Şuradan
Çocuklar yanında. Baba olmadı, çocuk oldu lanet olası şey. Diyeyim köpek oldu köpek.
şuradan bisikletimi alayım.
Köpek. Köpek. Köpek.
Anne teyzem nerede kaldı?
Aa. Aha arabaları orada. Şöyle birazcık hareket edeyim. Neyse patlamış mısır alayım şuradan. Anama yazdırırım.
Ben ödedim. Sıkıntı yok. Orası değil ki.
Sinemaya kaldım. Ben geldim.
Hoş geldin. Geç otur buraya.
Oh.
Ben e, kulübe gidiyorum yani parti yerine.
Tamam ben sinema izleyeceğim.
Bir saatte kapanıyormuş.
Neyse ben de gideyim arkadaş bulmaya ya. Kardeş bulmaya.
Kardeş mi? Kardeşim var ya zaten.
Yo o hav hav.
Allah Allah.
He.
Vallahi ama.
He. Neyse şuradan bisikletimi alayım gideyim. Bisikletin yarısı görünmez. Ne kadar saçma.
Abla hadi gel. Gittin mi?
Anne neredesin?
Hadi be.
Anne bekle. Anne bana paya ver. Anne bana paya ver.
Niye?
Anne dondurma alacağım. Nereye gittin?
Gittik bile. Bankanın önünde gez.
Ben de bankanın karşısındayım. Geliyorum dümdüz.
Vallahi üst alıyorum.
Ben de gideyim üst alayım bari. Ben de geldim. Hmm. Neden gelmiyorlar?
Wow.
Ha saklanmayın. Anne sana hiçbir şey yakışmadı.
İyi.
Şaka şaka.
Bal gibi de yakışıklı.
Neyse en iyisi almayayım.
Çok güzel bu.
Aa, bir tane buldum şurada. Hmm.
Ben çok güzel bir tane buldum var ya.
Anne senin ikizin olacağım.
Bak. Bak bu.
Aa nerede ya? Aa, götüm gözüküyor.
Vallahi.
Neyse bakmayın lan.
<laughs> Buradan bakıyorum.
Ha bu güzelmiş. Ben bunu satın alacağım anne.
Ben de bunu satın almayı düşünüyorum.
Sen kupa alacaksın kendine. Al bir şeyler işte.
Ben köpeklere şeyler alıyorum.
Neyse anamın cebinden şöyle para alayım. Çıkın.
Ah.
Tamam. Şuradan geçeyim. Para para.
Bak akşama özel bir şeyler alıyorum ben, tamam mı? Akşam pijama partisi yaparız.
Oh oh mis mis.
Akşama özel bir şeyler alıyorum. Ha tamam aldım. Kızım arkaya bin sen.
Aa.
Kızım arkaya bin. Dur oğlum. Dur dur. Eşek seni. Abla arkaya bin. Ya abla.
Aa yanlışlıkla annemin telefonunu almışım.
Ya hep. Benim telefonumu yanında getirmedim.
O zaman bu kimin telefonu?
Abinin olabilir.
Neyse. Oo kızlarla buluşuyormuş. O nerede? Hemen gidelim. Ay ayakkabım yok, çıplak çıplak geziyorum. Şurada değiştim bari. Hiç kimse görmez. Evet, oldu. O hala bir evde buluşuyorlar. Neyse oraya gidelim. Bu mu acaba?
Getir onu.
Aa!
Aha burada abim. Abi ne haber? Neyse. Yani.
Oha abla.
Ne?
Ü üçüzler.
He.
Ü ee.
Acaba abim burada mı? Kızım. Gözükmüyor da. Aslında.
Oh my god. Musi. Sen nerede bak? Oh my
Oha lan.
god.
Abim mi? Yoksa ben mi?
Yeah!
Abimin kız arkadaşıymış. Kaç kaç kaç.
Oh my
Ben tanırım herkesle. Neyse abimin telefonunda başka kimlerle konuşuyor?
yes, oh.
Kale. Oha!
What?
Neyse canlı yayın atayım bari. Hello, channel video, channel video, channel.
Hello?
Neyse eve geçelim.
Hello?
Bebişkom ben geldim. Canım bebişim.
Hello? Hello? Otursana.
Neden ben troll yapmıyorum ya? Neden ben troll yapmıyorum? Hemen eline bomba al kızım. Nerede şu bomba? Abimi savaştan götürmüştü kalanları. Oha, ok da var. Neyse. Oha, abimin kartını buldum. Neyse. Bu kadar yeter.
Abla köpek öldü. Köpeğimiz öldü.
Neyse.
Ölsene. Eşek sıpası. Öl. Gitti.
Bizim evin önüne geldi.
Çok güzel.
Şu abimin kartını sonra şey yaparım.
<gasps>
Oha vallahi iki var. Selamünaleyküm. Neyse elime çuval alayım. Oha helikopter biliyor. Hemen helikoptere binelim. Ben geleceğim, ben geleceğim. Merhaba abi. Oha çok güzel. Vay canına havalandım.
Nasıl o o o o o
Helikoptere bindim anne.
Listen, ben bana Lan gel buraya.
Neyse annemi arayayım, şu telefon nerede?
Gördüm gördüm, gel. Gel.
Alo ana, baya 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 baya.
Bildim.
Bak.
Şimdi ben senin ananı... Gel lan buraya eşek sıpası seni.
Ha.
Eşek. Eşek sıpası seni. Eşek sıpası.
Oh, arkamdan gelmiyor. İyi iyi.
Eşek.
Çık bas bas bas. Yere saklanayım da. Troll yapayım. Aha, en iyi saklanma yeri biliyorum. Şuraya çık. Şöyle. Aa, çıkılmıyor.
Şimdi ananı belledim senin. Hayır bana ne?
Hayır göstermeyeceğim.
Niye?
Bana ne?
Şimdi ananı belledim ben seni.
Oha lan, gol oldum.
Gol mü? Şimdi ananı belledim ben seni. Ananı bellemez miyim ben seni? Bellerim. Şimdi ananı belledim ben gerçekten. Gel lan eşek sıpası. Eşek. Eşek sıpası. Sen buraya.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Buraya giriyorsunuz.
Ee?
Buraya tıklıyorsunuz. Yazıları tıklıyorsunuz arkadaşlar bol bol.
Ha anladım.
Sonra buraya girebiliyorsunuz arkadaşlar. Oha lan, benden büyük. Neyse şuraya bir tane açayım. Oha oldu. Şurada. Tam ucunda.
Sen
Şuraya bir tane alayım. Şu eve de yaparım. Bak ne yazacağım.
Kevser diyor.
Annem. Uy.
Kızım, yenge rica ediyor bunu getirir mi bana diyor.
İki dakika bekle.
Anne ben götüremiyorum.
Arkadaşlar bence bugünlük yeter.
Anne sen bana hiç vermiyorsun.
Ben ben kapatıyorum.
Dur sen otur oturduğun yerde.
Bye. Bye.